Herkese merhabalar. Bugün menümüzde tekummaç var. Adana taraflarında buna tekummaç deniyor. Başka yörelerde başka isimlerde kullanılıyordur mutlaka. Bizim oralarda sıcak havalarda karpuzla birlikte akşamüstü beş çayları civarı tükettiğimiz güzel, sağlıklı, hafif bir yiyecek. Yufkaları kırdıktan sonra peynirimizi ufaltıyoruz. Daha sonra soğan, domates, maydanoz, yeşil biber bunlarla ilgileneceğiz. Soğanları gayet ufak bir şekilde doğruyoruz. Yine biraz tuzlayıp ovalayıp suyunu salmasını bekleyeceğiz. En son karıştırırken de suyunu süzüp öyle koyacağız. Maydanozları da ufak ufak kıyacağız. Ardından yeşil biberleri, onları da ince ince ufak ufak kıydıktan sonra domateslere geçeceğiz. Domateslerimizi de küp küp istediğiniz boyuta göre. Ben iki tane domates, dört beş tane de yufka kullandım. Siz isterseniz domateslerden birini rendeleyebilirsiniz. Daha sulu seviyorsanız eğer. Biraz toz biber renk katması için, biraz zeytinyağı, biraz da pul biber ilave ettik. Hiç tuz koymadım çünkü peynirin tuzunun yeteceğini düşünüyorum. Ve kıvamı istediğiniz kıvama gelene kadar çok aşırı hamur yapmadan, kimileri biraz çıtır çıtır yufkanın çıtırlığının gelmesini sever, kimileri yumuşak sever. İstediğiniz tarza göre çok basit, pratik, beş on dakikada hazırlayabileceğiniz gayet pratik bir atıştırmalık oldu. Gördüğünüz gibi tekummaçımız hazır. Karpuzla birlikte de enfes bir lezzet oluyor. Deneyenlere afiyet olsun. Yorum kısmına bekliyorum.